Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden böyle sabah sabah?
İşimiz vardı da.
Sağ ol Ayla. Doktor randevusundan geliyoruz.
Senin tedavin için.
Evet.
Vallahi bir istiyorsun, bir vazgeçiyorsun. Hadi hayırlısı.
O ne demek anne?
Evler dolusu bağırıştınız ya oğlum, Türkan ben senden çocuk istemiyorum diye haykırdı.
O Türkan'la benim aramda. Her şeyi de duymayı ver anne.
Ne bileyim, Kiraz gittikten sonra Türkan çocuk yapmaya pek bir heveslendi. Ben ona bir anlam veremedim.
Kiraz gidince ben heveslendim. Anlam verirsin şimdi. Efendim Selçuk? Ne? Uzaklaştırma kararımı aldırmış. Ne zaman yapmış ya bunu? Tamam anladım, geliyorum. Mine uzaklaştırma kararı aldırmış.
Ben de bunun için engellemeye çalışıyordum seni zaten.
Alo Mine.
Hı? Ben de ne zaman arayacak bu beni diye merak ediyordum.
Bak sen benden can havliyle bir iyilik istedin. Ben de her şeyi bir kenara bırakıp sana yardım ettim. Sana kızını teslim ettim. Bu mu karşılığı?
Sen nasıl bir karşılık hayal ediyordun acaba?
Mine, Somer iyi değil. Kızını özlüyor. Ya tamam. Tamam kızın velayetini aldın. Kiraz artık sende. Sen kazandın. Ama bırak da Somer de kızını görebilsin.
Görecek elbet. Ama önce bir özlesin. Ben hapishanedeyken yavruma nasıl hasret kaldım biliyor musun sen? Hem de beni haksız yere tıktınız oraya. Tuzak kurdunuz bana. İftira attınız.
İftira mı? Kimse sana iftira falan atmadı. Sen de biliyorsun suçluydun. Neyse bu konulara falan girmeyeceğim. Bak Kiraz'ın şu anda babasına ihtiyacı var. Somer'in de kızına. Sen böyle yaptıkça daha da kışkırtıyorsun. Ha bir de uzaklaştırma kararı aldırmışsın. Yapma Mine. Yapma. Baba kızı kavuştur artık. Böylesi üçünüz için de daha iyi olacak.
O güzel günler için daha zaman var Türkan'cığım. Siz beni çok üzdünüz. Çok ağlattınız beni. Ettiğinizi çekiyorsunuz.
Ya senin yaptıkların? Ha nasıl bu kadar arsız olabiliyorsun ya?
Mine bak. Yarına kalsa da yanına kalmaz. Unutma.
Siz beni uzak tutacağınıza bence annesini uzak tutun kızımdan. O kadının yanında güvende değil.
Somer Bey, davası görülmüş. Yasalar anneye vermiş. Siz çocuğunuzu kaçırmaya kalkışmışsınız. Çok normal böyle bir kararın çıkması.
İyi de bakamıyor ki o kadın. Bakın dediğim gibi güvende değil. Dün hastaneye götürmüş el kadar bebek 41 derece ateşle. Serum bile bağlatmadan almış çocuğu kaçmış oradan. Ya bakın ben kızımın sağlığı için endişeliyim. Tedaviye ihtiyacı var. Böyle elim kolum bağlı duramıyorum ki ben.
Siz avukatınıza gerekli itirazları yaptınız mı?
Evet yaptık.
Sonuçlanmasını bekleyeceksiniz. Başka yolu yok.
5 dakika, sadece 5 dakikalığına ben kızımı annesine geciktirdim diye yapmadığınızı bırakmadınız. Gittiniz eşimin sülalesinin evine kadar polis gönderdiniz. Fakat ben kızımın sağlığı tehlikede diyorum. Bana diyorsunuz ki mahkemeyi bekleyeceksiniz. Bu neyin çifte standartı? Ben anlamıyorum ki.
Orada bir duralım Somer Bey. Biz yalnızca ikametinize ekip gönderdik. Başka bir yere değil.
Bir dakika, bir dakika ya. Siz Kiraz'ı başka bir adresten alıp Mine Hanım'a teslim etmediniz mi?
Hayır.
Nesrin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Türkan.
İnanamıyorum ya. Nezahat Hala benim gözümün içine bakarak yalan söylemiş.
E nasıl oldu o zaman bu iş?
İki seçenek var Selçuk. Ya biri Mine'ye haber verdi gitti aldı Kiraz'ı ya da içimizden biri Kiraz'ı Nezahat Hala'dan alıp Mine'ye teslim etti.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.